Maestro. Londra.
Yani belli değil daha. Babama söylemedim. Sana da söyleyemedim. Kelebek bak ne olur bir şey söyle. Çok, çok özür dilerim ben.
Niye özür diliyorsun ki? Ben bilmiyor muyum senin ne kadar yetenekli olduğunu? İnsan güzelliği için özür diler mi?
Kızmadın mı?
Biliyordum.
Bunu mu? Aslı mı söyledi?
Bugünün geleceğini. Hani seni dinlemiştim ya kalede gizlice. İşte o zaman söylemiştim kendime. Bu kız kaleden büyük. Bodrum'dan büyük. Ulan kelebek dedim. Senden zaten büyük.
Yok öyle bir şey belli değil daha.
Gideceksin Su. Burası senin yerin değil.
Gidersem ayrılacakmışız gibi konuşuyorsun. Ayrılık deme.
Diyemiyorum ki zaten.
Tamam işte. Düşünme de öyle bir şey.
Burası Bodrum. Kaç tane yaz aşkı gördüm biliyor musun? Eylül gibi bütün sahil cenaze töreni. Seni seviyorumlar. Senden ayrılamamlar, sensiz yaşayamamlar, gözyaşları. Yaşıyor insanlar. Bir şekilde yaşıyor. Birkaç sene sonra yanlarında başka sevgilileriyle el ele. Neyse ne işte. Olmuyor uzaktan uzağa.
Daha karar vermedim ben.
Karar?
Belki gitmem.
Ben boşuna mı uğraştım o kemanı yaptırmak için? Boşuna mı yalvardım Maestro'ya? Boşuna mı koştum günlerce peşinden o adamın? Dükkanını yaptırdım. Boşuna mı içim yana yana o Cenk hayvanıyla git dedim. Onu mu diyorsun ha? Ben Aslı'ya ilk seni sevdiğimi söylediğimde ne dedi biliyor musun? Suya düşen kelebeğe ne olur? Ölür.
Öyle deme.
Ben bunu göze aldım Su. Bir insan hayatında kaç defa aşık olur ki dedim.
Gitmeyeceğim.
Yengem, Haydar Efe'ye olan onca yıllık aşkını sayılı günde yaşıyor ya. Bir gün daha, bir gün daha gördüm diye çok şükür diyerek yatağına giriyor ya. Öyle sevdim seni Su. En başından beri.
Ya duymuyor musun beni? Gitmiyorum.
Duymuyorum. Gideceksin. Keman.
Başlatma kemanına.
Olmadı Su. O keman benim en yakın arkadaşım. Günlerce karşıma alıp konuştum ben onunla. Anlaştık biz. Bizi sen karşılaştırdın. Sen ayırırsın diye. Söz verdik.
Gitmiyorum.
Gideceksin Su. Nereye layıksan oraya gideceksin.
Hayat benim hayatım. Gitmiyorum.
Gideceksin Su. Ayrılırım senden.
Saçmalıyorsun.
Gerçekten ayrılırım senden Su. Gideceksin.
Gideyim mi istiyorsun gerçekten? İnsan sevdiğine git der mi? Beni seviyordun.
Ben başka türlü sevgi bilmiyorum Su. Sevdiğim mutlu olsun. Yeter.
Yanında mutluyum ben.
Bir gün mutlu olursun, iki gün mutlu olursun. Sonra senin için kaldım, senin için vazgeçtim dersin. Kahrolurum. Zamanı geri getiremem ki. Git Su.
Sensiz olmaz. Olmayacak. Bak abine. Bak anneme.
Asıl sen bak Su. Ben sana her gün seni sevdiğimi söyleyebildim. Ya sen benim elimi tuttuğunda Bodrum'un kralıydım ben. Su gibi sevgilim oldu benim. Bundan fazla mutluluk insan bünyesine zarar. Kalbi kaldırmaz.
Kelebek.